Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yine değişik mi bilmiyorum ama benim çok sevdiğim, çok severek e, yediğim, tükettiğim bir e, tarifim var. Soğuk sandviç. Soğuk sandviç için öncelikle böyle susamlı bir kumru ekmeğini aldım. Ortasından bıçakla kesip ayırıyorum. Şimdi bunun içine istediğinizi doldurabilirsiniz. Ben bunun için mor soğan istiyorum. Mor soğanımı da yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Tabi olmazsa olmazı peynir var. Beyaz peynir. Şöyle soğanlarımızı halka halka doğradık. Şu şekilde. Acı biberim var her zamanki gibi. Acı biberi halka doğramayacağım. Şöyle uzunlamasına doğrayacağım. Şöyle bölmem yeterli. Şu şekilde. Domatesleri yine yuvarlak yuvarlak doğramak istiyorum şöyle. Bunları doğradım. Şimdi peyniri dolaptan çıkarmamışım. Hemen onu çıkarayım. Peyniri de hazırladığıma göre şimdi öncelikle bunun içine peynirleri yerleştiriyorum. Peynirini de bol kestim. Sonra içine soğanları diziyorum. Bolca yine soğan. Şöyle görüyorsunuz. Biberler. Daha içine domatesleri. Şu şekilde biberleri dolduralım. Görsel şölen oldu. Tabii ben bunun üstüne birazcık tuz ilave ediyorum. Şimdi yemeğe geçelim.